Bu videola.
Pepsi.
Sus git. Aa vallahi çekebiliyorum. Yayınlayacağım bu videoyu biliyorsun değil mi? He? He. Sade. Gerizekalı.
Esselamun aleyküm.
Evet arkadaşlar bugün bot kuzenimle e, Murder Mystery oynuyoruz.
Nesin?
Masum.
Ben de.
Arkadaşlar bu arada kartlarım çok güzel biliyorum. Şaka.
Gel klon yapacağız, klon klon.
Gel lan seni yapamadık aga ben çok üzücüydü. <laughs> Gel lan.
Sen ne yapıyorsun?
Ya ben buradayım zaten, burada burada.
Ha, o yerde misin?
Evet bu yerde doğdum.
Bekle geleyim.
Arkadaşlar burada videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ben inşallah gerizekalılara da bakmayın, pardon.
Hadi.
İnşallah koca kafalı olur, amin. Lan bu Kezban öldü. Bu arada katil veya şerif sen oraya gidersen ölürsün değil mi? Biliyorsun.
Işınlandı.
Gel lan buraya yo.
Katil mavi başlıklı kız.
Mavi başlıklı kız. Kırmızı başlıklıdan mı çaldılar?
Evet.
<laughs> Gel lan klonla beni gerizekalı.
Öldüm ya.
Puh, Allah seni kahretmesin. E, çıkamıyorum. Ee, çıktım. Bir şey deneyeceğim. Oha. Lan kendi kendime yaptım lan. Hemen bastım içine girdim. Ne olacak bakayım. Yemin ederim bak kendim yaptım. Kimse yok.
Gördüm onu. İzliyorum.
Bakalım. <laughs> Yandım lan.
Yanıyor.
Yedim Allah kalıyorum.
Yanıyorsun Fuat abi.
<laughs> Yandım aga be. Şu paraları toplayayım lan. <laughs> Rahat bırak beni. Peşim.
O katil değil mi? Katil o.
Ama.
Evet.
Yemin et. Lan görmedim ki ben bunu. He deminki şey desene.
Mavi başlıklı işte.
Mavi başlıklı. Mavi şapkalı. Otistik Fatih açısı şu kişi ya. Artık kapıyı. Okey. Şimdi bir şey diyeceğim. Azat benim bıçağım hala var gözüküyor. Ama sırtım sırtımda gözükmüyor.
Bende gözükmüyor.
beş yüz doksan dört para. Aa bizim yeni kullan haritası.
Hı hı. O klona git. Yes.
dört oy. Yes.
Yes.
Arkadaşlar burada karakterimi beğenen beğensin. Kimse sevmediği için beğenmeyecek.
Şerifim.
Azat B S'ye bekliyorum seni.
Ha?
Katilim.
Yemin et.
<laughs>
Bu hiç olmadı.
Olmadı. Şifa.
Nasıl sıkıyorduk lan Şerif'te? Okey.
Benim kaçmam lazım. Evet arkadaşlar, ben bugün Azat'a gebermeye geç kalacağım.
En azından katil kim biliyorum. Yes. Katil burada. Aziz.
Kapıları kapattı bot. Çıktım ben.
Aziz.
Bıçak nasıl?
İşte. Ay yanımdan geçmedi lan, olduğum yerdeydim. Ne oldu lan? Zıplayarak geliyor.
Ola bunu mu kullanıyor? <laughs> Gel lan.
Bin tane vurdum, hiçbiri tutmadı.
Allah senden niye oynuyorum?
Göreceğiz.
Bu kıza niye oynuyorum demedim. Bir kere ben. Lan kızı bulamıyorum.
Ha?
Evet arkadaşlar. Lan oğlum görmedim ama.
İntikam soğuk yenen bir yemektir.
Ama bayramı sen yapalım mı?
Hayır.
Ben yapacağım.
Anamlar ne yapıyor etmiyor.
Bağırma gerizekalı, video çekiyorum. Lan birbirimizi öldürmüşüz aynı anda. İkimiz de aynı anda öldürmüşüz.
Evet arkadaşlar. Bu kanalı takip eden Bakir Kertenkele otuz birdir.
<laughs> Şey, o otistiğe bakmayın.
Aa, benim adım Mama.
Kes! Arkadaşlar kendisi biraz otistik. Şu anda video çektiğim otistikle otistiğin kardeşi. Kes! Evet arkadaşlar, biraz sakin bir insanım. Çok sakin bir insanım.
Oha oha, yu ebesin yıkı.
Şerifim.
Oyundan attı.
Oyundan atmış. Bu kanalı takip eden tam bir.
Şerifim. Ya sus! Bak nenemlerin yanı. Azat ilk gör... Lan Azat ilk gördüğümü vurdum, katilmiş.
Adamı gördüm vurdum, katilmiş. Aa.
Azat bu katilmiş lan, ilk gördüğümü vurdum, katilmiş.
Bu arada Mihrimah'a inanmayın, o hile Kullanıyor benim.
Yemin ederim hile kullanmıyorum. Yemin ederim.
Beni balkona kilitlese Moş. Benden kurtulmak istiyor musun?
Ne?
Benim, benden kurtulmak istiyor musun?
Kurtulmak istiyorum.
O zaman beni balkona kilitle.
Yok gerizekalı. Arkadaşlar ilk gördüğümü buldum. Katil mi çıktı?
Beni balkona kilitleyene kadar bağıracağım. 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 Tam olarak kilitleyene kadar bağıracağım. Tam olarak kilitlene mo.
Kilitlenmiyor o kapı gerizekalı.
Ben zorlamadan bağırma.
Azat şunu kilitlesene ya.
Böyle diye bağırıyorum ben. Hadi.
E, tamam.
Kilitlersem bağırmayacağım. Hadi. Haydi. Beni beni kapatsın.
Gir lan.
Azat katilim.
Tamam. Oyuna girdim.
Beni beni kapatsın. Beni beni kapatsın.
Kod. Şerif, Şerif. Şerif abla beni lütfen öldürme.
Sakin ol. Bir katil oluyorum, bir şerif oluyorum, yine katil oluyorum. Sana
Vallahi normalde yok bu şansa.
Şu an oyuna.
Nasıl atıyoruz?
Ne?
Bıçağı.
Aşağıda at diye bir şey var.
At diye bir şey yok.
Var.
Yok.
Var.
Bende yok.
Dur.
Hani?
Aa bak fırlat mı at mı o işte. Ondan çık.
Lan oha o şerif ne lan?
Şerif.
Neyse bir kişi öldürdük.
Ne diye? Katil mi?
Hı hı. Azat yanıma gel.
Oyuna giriyorum. Oyuna giriyorum.
Neyse ben sonra sesi alırım video kapak için. Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Uğraşıyoruz.
Hiç uğraşmıyoruz.
Eman eman eman. <laughs> Evet arkadaşlar bu arada e, bu video çekebilmek için e, arkadaşlar bu arada bu video ya!
Mimo. Sana bir hediye getirdim. Beni balkona kilitleyin.
Evet arkadaşlar bu arada bu video çekebilmek için gırtlağımı kesiyorum yani çok bağırıyorum.
Girin.
O yüzden like atmayı, abone olmayı unutmayın. Oha on bin yıl sonra masum oldum. Ne oldu?
Masum. Çok masum bir insan.
Zeylak kim lan? Yuh ya.
Wow. Yani.
E, bu da ilk gördüğümü vurmuş, o da katil çıkmış herhalde.
Yok bu katil direkt oyundan çıkmış. Mami.
Mimoş.
Hı.
Sana bir hediye.
Arkadaşlar şimdi Azat'ın oyuna gelip hayata dönmesini bekliyoruz.
Lan oyunda mısın?
Katil sen ne yapacaksın ki?
Öldün mü kaldın mı? Sus!
Aa!
Sus!
Boşuna kilitle beni.
Sana ne vereceğim Mamuş o.
Aa! Ne?
Sana, sana ne vereceğim.
Ne diyeceğim?
O ağaçtan yaprağı almaya çalıştığını.
Bir kere al.
Arkadaşlar ee, şimdi ne olacağız bakalım?
Şerif.
Masum.
Bir daha almaya falan çalışmayacağım. Kilitle.
Hayır.
Mimo.
Ben kitlemesini bilmiyorum.
Memo katil misin?
Masumum.
Mimo.
Masumum.
Mimo.
Ne?
Kilitle.
Kitlemesini bilmiyorum.
Ya Mimo gel göstereceğim.
Kitlemiyorum.
Ya Mimo kilitlemezsen susmam.
Katil kim?
Bilmiyorum, ölmedim be.
Aa!
Uçak sesi geldi.
Aa!
Ya bu gerizekalı Fatih'in bağırmasından duyamıyorum ki.
Aa! Kilitle.
Burada olmuş o zaman buranın yakınlarında.
Kilitle.
Burada da birisi ölmüş.
Kilitle. Ya kilitle.
Azat, e, katil Bacon ve Bacon benim de aynı yüzdü.
Kilitle susarım. Kilitleyin. Beni kilitleyin. Beni kilitleyin.
Azat katil bu.
Beni kilitleyin. Beni kilitleyin. Beni kilitleyin. Beni kilitleyin.
Öldüğünde söyledim ya.
Beni kilitle.
Ya sen şerif miydin? Niye söylemedin?
Evet. Dedim ya şerifim diye.
Duymadım. Türk var mı diye yazacağım bakalım Türk var mı? Azat sakın cevap vermiyorsun. Evet yazdım bakalım sunucuda hiç Türk var mı? Lan aynı anda yazmış. Dua edelim de katil veya şerif olalım. Allah'ım yarabbim. Umarım katil veya şerif olurum.
Ben katil olayım, sen şerif ol.
Allah'ım yarabbim. İlk defa katil... Ay, ilk defa diyorum lan. Allah'ım yarabbim inşallah katil veya şerif olurum. Yallah git lan buradan. <laughs> Ya yürü git. Ne dedin abi? A- Arap var o sunucuda, Arap var. Arkadaşlar geçenlerde Roblox'ta bir tane oyuna girdim. Sunucu full Arap dolu. Yemin ederim Suriyeli Arap dolu full. Allah'ım ya, Suriyeliler ülkemizi bırakmadılar, bari oyunlarımızdan birisini bıraksınlar.
O oyun ülkede yasak.
Doğru. Arkadaşlar abone olup like atın. Sıkıcı geçmiyordur umarım video. Allah'ım bu kızın nasıl Robux var ya? Ben de istiyorum. Ben de Robux istiyorum. Evet arkadaşlar biraz bağırdığım için komşular biraz kızdı.
Şüpheli.
Ee, Kurban Bayramı'nda bağırmak istemezdim ama maalesef bazı elemanlar beni bağırttı. Lan in!
Sana mı soracağım lan? Allah Allah.
Kes! Kes lan beta. Betasın sen, tamam mı? Kes.
Bu oyun niye başlamıyor?
Bilmiyorum he. Herhalde bazı otistikler sayesinde. Kız bana da Robux, Robux versene.
Oyun oyun başlamıyor. Lan başlamış.
Başlamış mı?
Evet. Ya az önceki maç devam ediyormuş yani.
Hmm. Bu arada gerizekalı Fatih hala bağırıyor. Ya sus! Arkadaşlar biraz Fatih'e kızdım. Yani bademciğim de yok benim. Bağırtıyor. Benim Türkçem de yoktu. E, bağırtırıyor beni. Allah'ın araba işte. Neyse. İnşallah katil olurum veya şerif olurum. Şerif olunca gördüğüm ilk kişileri vuracağım. O deminki nasıl oldu lan, gördüğüm ilk kişi katilmiş. Masumum.
Ben de.
Yemin et. Hiç öyle, hiç öyle durmuyorsun.
Yeminle. Yeminle. Bu arada hiç gözükmüyorum, şaka mı? Yok.
Selamun aleyküm. Ya ben nasıl gözükmeyeceğim?
Aleykümselam.
Oturmam yok benim.
Evet, benim var, kıskanma. <laughs> Kıskananlar çatlasın.
Bilerek senin yanında duracağım. Katil beni vurursa seni de vursun.
Yürü git.
Arkadaşlar bu arada bana kötü yorum yapan herkese şibal. Şibal ne demek bilmiyorlardır büyük ihtimalle. Bilmesinler.
Bir şey diyeceğim ya. Bir şey.
Ne diyeceğim?
Beni kilitle şimdi.
Uğraşamam.
Kilitlemiyor musun?
Yeah.
Başlıyorum. Bu videonun beğenen.
Azat katil miydin?
Yok.
Hmm, bulmuş. Gebercan geri zekalı.
Arkamda mı lan o?
Evet. Good morning. Neyse. Hepimiz öldükten sonra öldürdü. O da bir şey.
Arkadaşlar burada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü Base kuzenimle video çekiyorum. Ve yanında kardeşi e, bizi biraz rahatsız ediyor. Bir şey olmaz.
Tabletimi kapatmışım.
Ya Azat, bir günde çıkma şu oyundan. Çıkma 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 çıkma. Hadi Azat. Ben katil olduğumda video bitiyor. Tamam mısın?
Hı hı. Tamam değilim, kabul ediyorum.
Okey. Bu tur inşallah katil olmam. İnşallah.
Çocukla konuşuyorduk ya. Ya.
Katilim.
Yemin et.
Yemin ederim.
Ben de şerifim.
Yalan söylüyor. Mimo Şire'yle beraber katil oldu.
Ben de şerifim.
Ama beni, ama beni kilitlemezsen bağırırım.
<laughs> Şibal git.
Sensin.
Neredesin Azat'ım? Azat'ım ne lan? Selamın aleyküm. Aleyküm selam. Oğlum milletin adı M M iki.
Ya
Ha, Allah Allah Allah. Ne ağlayın ağlayın botlar.
o yüzden ben şerif. Şerif de kötüyüm be. Şerif.
<laughs> Ama gelmeye çalışan herkes ölüyorum.
Bayağı zor.
Ya öl artık, öl öl.
Ya ne? Ya ne? Git.
Bir tek bu kaldı umarım.
Sen yürü git.
Ya Allah kahretmesin ya. İyi oynadım ama. İyi oynadım.
Ama yine de iyi ilerledim.
Beni kilitlemez.
Azat gel.
Niye?
Gel videoyu kapatışı yapacağız.
Yap.
Gel şurada kapatak. Evet arkadaşlar, bugün Azat'la Murder Mystery oynadık. Azat, video nasıl geçti?
İdare.
İdare, sen önce kanalına bak. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır Roblox'ta video atmıyorum çünkü kapalı. Neyse, kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bye bye.
You going.